Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Dünyam. Bugün sizlerle birlikte okuldan kaçış oynuyoruz. Ve hemen başlayalım. Öncelikle şunu indirelim. Hemen gidiyoruz. Kapı açıl, açıl. Uuu. Vay be, okulun altında neler var. Neyse biz hemen gidelim arkadaşlar. Hemen şöyle. Vay be, bu nasıl bir okulmuş arkadaşlar. Allah'ım ya. Ve arkadaşlar fark ettiyseniz üstümüz değişmiş. Ee, birazdan göstereceğim, bekleyin. Ee, bakın böyle olmuş. Sanırım bu okulun şeyi, forması gibi. Her okulun bir forması vardır. Ee, siz neyse. Neyse biz geçelim. Buraya atlayamıyoruz. Aa, atladım. Ucundan yakaladım. Evet. Burada fosiller var. Evet. Üste çıkabilir. Aa, çıkabilirim. Neyse şimdi bizim konumuz bu değil. Şimdi buradan çıkacağız. Hemen çıkalım arkadaşlar. Aa, bu, bu, sınıf, e, bu sınıf diyorum. Burada neler varmış? Bu ne? Ne? Herhalde parça. Bu herhalde bizim sınıfımızın olduğu yer arkadaşlar. Neyse şunu alalım. Almışız zaten. Hemen gidelim. Şöyle. Bundan çarparsam ne olur acaba? Neyse. Biz şimdi gidelim arkadaşlar. Nasıl bir okulmuş ya? Allah'ım ya. Gidelim gidelim. Hii ya. Aa, ne oldu? Küçüldük mü öldük? Baksanıza, küçük. Aa, gözümü gördünüz mü? Çarpı oldu. Aa, tam. Yanlış yere atladık arkadaşlar. Ve neyse devam edelim. Bir. Aa, yanma. İşte arkadaşlar. Zıplam, zıplama çalışmayınca, çalışmayınca olanlar bunlardır. Bunda e, bunda birinci kural. <laughs> Neyse geçelim biz. Devam edelim arkadaşlar. E bir türlü yapamadım. Evet yapamadım. Hemen geçelim. Ben şu an çok minik minik hareketlerle gidiyorduk. Eğer böyle bir yerdeyseniz, eğer böyle bir yerdeyseniz arkadaşlar, yavaş yavaş yürüyün. Yürüyün, <laughs> yürüyün. Tamam mı? Checkpoint aldık ve direkt suya atladık. İşte bu kadar basit. Kelimeleri niye ben yanlış söylüyorum? Neyse boş verin. Evet.
Neyse gidelim. Çarpmadan gidiyoruz. Ve yaptık. Huhu. Checkpoint. Checkpoint istiyorum. Evet hop. Burası çok kolay bir şekilde geçiyoruz. Hı, bunun üstüne yürüyebilir miyim? Evet yürüdük. Hop. Şunun üstüne atlıyoruz ve buraya. Tamam. Geçtik. Açıl kapı. Evet burada bir tane şifremiz var. Neyse. Aa, burada bir oda daha var. Aa, burada kapı var. Ne diyor? He, bir şeyler diyor da anlamadım. Aa, kamera var. Aa, troll mü? Bizi kandırdılar arkadaşlar. Bizi kandırdılar. Tüh be. Neyse. Bakalım. Bir buraya gideceğim. Belki buralarda bir şey vardır. Şu an tıklıyorum. Tıklıyorum, tıklıyorum. Tıklıyorum şu an. Tıkla, tıkla. Şuraya da tıklayayım. Hop. Aa, açıldı. Aa, buzdolabına girdik. <laughs> Buzdolabına girdik. Aa, burası çok kayıyor. Aa, burası çok kayıyor arkadaşlar. Şu an ben zor kendimi şey yapıyorum. Tabii ki şaka yapıyorum. Neyse. Bunun, buralar arkadaşlar kaymıyor. Hemen çıkalım. E, dur. Hemen. Dur arkadaşlar. Hemen çıkalım. Düt. Ay, oyun dünyam hemen yapıyor. Şunu da al. Tamam. Düt. Bir tamam. Hop. Burası çok. Evet gördünüz. Peynire çattık çat diye düştük arkadaşlar. Neyse hadi. Neredeydik? Buradaydık. Aha bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Hemen şöyle girelim. Ay yanlışlıkla yaptım. <laughs> Hop. Evet yine sütten. Bu aklımızda bulunsun. Süt tırmanma yeri. Tamam aklımıza kazıdık. Evet buradan kolay ne var? E buradan geçiş yeri. Aa. E, e. Neyse yanalım biz. Hemen cecik. Cecik cecik. Hadi hadi. Evet hemen devam ediyoruz. Ama ben şuralardan gideceğim. Buralar daha güvenli. Arkadaşlar zıplama çalışma. Aa dur bir şey deneyeceğim. Buradan e, giremiyorum. Evet giremiyormuşum.
Neyse şimdi hadi hadi. Buradan biraz gideceğiz. Buradan yapalım. Yapalım. Yani ee, buradan gidelim. Neyse. Hadi. Hemen. Tamam. Şöyle gidelim. Evet. Çok güzel bir şekilde gidiyoruz. Evet. Burada sakız var. Acaba buraya geçebilecek miyim? Bir şey deneyeceğim. Ah, aa, zıpladım. Ya, oyunun hilesini öğrendik. Çok kolay bir şekilde. Yine aynı şeyi yapacağım. Aa, dur. Tamam, bir yanalım biz. Tamam. Aa, kafam içine girdi. Neyse hadi hadi. Beni atsana oyuna. Evet şimdi yine aynı. Düştük. Direkten düştük. Yanayım ben. Tamam. Evet. Çok kolay bir şekilde yapıyoruz. Ya bak yine şey aynı şey oldu arkadaşlar. Bu ne yani? Allah'ım ya. Bu arada bizim şeklimiz çıktı. Evet neyse. Biz devam. Bak yine aynı şey oldu. Arkadaşlar bu ne? Allah Allah. Bu ne şimdi? Bu ne? Allah Allah arkadaşlar. Atladık. Evet, erken konuşmayın. Erken konuşmayın. Hadi yürü burada. Evet. Erken konuşursanız aa, çat diye düşersiniz. Hadi hadi. Bir türlü geçemedik burayı. Daha bir sürü yerimiz var. Hop. Şu an yavaş yavaş yürüyoruz. Üstten biri düştü. Evet. Hemen gidelim. Buradan buraya atlanmaz arkadaşlar. Neyse biz gidelim. Arkadaşlar böyle yerlerde de böyle yavaş yavaş gideceksiniz. Aynı böyle. Hemen gidiyoruz da düşeceğim. Sanırım. Oh, şöyle gidelim. Böyle yerlerde de böyle gideceksiniz. Kesinlikle düşmezsiniz. Hop. Ve yaptık yaptık yaptık. Aman ya, burası en zor yerlere kaydedilebilir. Şuradaki checkpoint'i alalım. Tamam. Hop. Buradan aa, yumurta oldu. Aa, yumurta oldu. İyi. Hemen arkadaşlar buradan geçiyoruz. Burada yumurtalar kırılmış. Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu daha demin? Ne oldu? Ben yumurtaya bastım.
Ee, şimdi olmadı. Allah Allah. Çok ilginç şeyler oldu ama. Neyse. <laughs> Tamam. Tamam. Boş verelim. Tamam. Şimdi buraya gidelim. Devam ediyoruz. Şuradaki checkpoint'i de alalım. Ee, yemezler. Buradan gidecektik değil mi? Yeah. Hadi biz gidelim. Şu kızla beraber. Adı ne? Okuyamadım. Bir. Tamam. Allah'ım yine yandı yahu. Üstüne bastım <laughs> ben de arkadaşlar. Allah. Heh. Ve tamam. Uhu. Yaptık. Uhu. Tamam. Burası da bitti. Sanırım şimdi arkadaşlar burada bundan çıkıyoruz. Evet. Daha demin trollendiğimiz yer açıldı. Allah'ım ya. Hemen buraya atlayalım. Ay, zor tutunduk arkadaşlar. Ee, bu ne? Bu ne? Sonsuz çukur. Bu ne ya? Allah Allah. O kadar düştük arkadaşlar. Ben nasıl düştüm? Bana gösterin ben. Evet. Yine düştük. Yine düştük. Yine düştük de yine düştük. Sıkıntı yok. En sevdiğim söz. Sıkıntı yok. Neyse. Va. Tamam. Va. İşte bu kadar ya. Bir parmak ucuyla mı kaçırılır ya? Keşke bir parmağımız daha olsa. <laughs> Öyle olsa acaba ne olurdu? Çok merak ediyorum. Altı parmakla. Neyse. Ben orada takılıyorum ama ya. Arkadaşlar olmuyor öyle. Allah Allah. Allah Allah. Ne oluyor ya? Allah'ım. Neyse. <laughs> Bidi bi. Tamam. Sonra buradan atlayacağız. Tamam mı? Tamam. Vidi. Tamam. Vidi vidi. <laughs> Aa, tam o şeyden yakaladık. Sen yine nereye gidiyorsun? Ne yapıyor acaba? Şuradaki checkpoint'i al. Nereden geliyor? Ördek geliyor. Elma geliyor. Sonra ördek gelecek. Şimdi elma geliyor. O yüzden buraya gideceğiz. Hadi. Şimdi buraya. Şimdi buraya. Hadi. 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 İşte bu. Açıl. Ve spor salonu lavlarla dolu. Bu spor salonu. Ah, tamam. Evet. Evet. Çok kolay. Tamam. Yep. Düşüyordum.
Tamam. Checkpoint'imi aldım. Gidiyorum. Hemen. Abi. Aha, işte bu. Evet. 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 İşte bu. Bu kadar basit. Pro oyun dünya. İşte bu kadar basit. Basit basit. Tamam. Burayı da yaptık. Burada burada checkpoint yok. Bakın. Tamam. Buradan tırmana tırmana arkadaşlar gideceğiz. Tırmana tırmana. Evet, hemen gidelim. Arkadaşlar böyle çok kolay bir şekilde gidiyoruz. Evet. Aman şurası ne kadar zor. Dur bir yeniden çık. Bir tamam. Şimdi. Uy. Tamam. Uy. Çok güzel. İyi. Aha. Yapıyoruz. Sanırım yaptık. İşte bu. Oyun Dünyam Pro. Bibi zıplayamadım. <laughs> Zıplayamadım. Neyse. E, evet. Devam ediyoruz. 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 Diri ediyoruz. Ah! Ne oldu be? Ne oldu şimdi arkadaşlar? Ne oldu? Ben burayı geçemiyorum arkadaşlar. Ben ama hayır, yine aynı şey oldu ama arkadaşlar. Ne oluyor? Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Ben anlamadım. Siz bir şey anladınız mı? Aha. Tamam. Okey. Yes. Aa, oyunu gördünüz mü? Ee, işte. Bu... Aa, beni geri attı. Ha, tamam yaptık. Çıkmayın çıkmayın. Ee, buradan. Ha, böyle gideceğiz. Silindirlerden. Böyle böyle. Hocam buradaki şey çok kolay ya. Bu spor salonu çok kolay. Evet, düştük. Böyle bir yerde düşülmeli mi? Ha? Böyle bir yerde düşülmeli mi? Dur nereden? Ha? Tamam. Ih, atladık. Süper. Efsane. Tamam. Arkadaşlar. Evet. Ve oyun dünyam geçer. Eight yazıyor. Ee. Ha, doğru kapıyı bul. Şimdi adam bunları aynı renk yapmamış. Ben buradan gideceğimi biliyorum. Ama giremiyorum. Evet. Anam, bura nere? Kantine geldik arkadaşlar. <laughs> Korktum ha.
Tüh tüh. Arkadaşlar orada checkpoint'i almamışız biz. O yüzden buraları yeniden yapacağız. Hadi bakalım, bize iş düştü. Hemen. Hemen. Merhaba. <laughs> Niye giremiyor? Neyse. Aa, giremiyor. Heh. Checkpoint. Ee, tamam. Burada yine sakızlar var. Sakız. Sakız. Kantinde sakızlar çok meşhurdur. Sakız Latince makız demektir. Makız da takız demek. Evet, bunları atıyorum. Evet. Burada bir tırmanma yeri daha varmış. Tırmanalım hemen. Ee, bu ne? Bu ne şimdi? Bu ne? Bu ne? Ee, düştüm. O kadar ince bir yol yapmış ki. Yani çok ince. Evet, ne yapacağız? Buna değsem ölüyor mu? Ya ölmüyormuş. Ya giremiyorum. Tamam. Checkpoint yok burada. <laughs> Checkpoint yok. Ee, hadi hadi. Tamam. İşte bu. <gasps> Evet. Yandık. Ben buradan geçemem. Evet, checkpoint yok. Neyse, olmaz. Bir de tamam. Peki vardır şu araları sıkışmıştır. Neyse, boş verin. Şimdi burası çok zor. Evet. Pipetlerden yapılmış parkur. Bu ne kadar saçma bir şey. Bak yine aynı yerden düşüyordum ya arkadaşlar. Çok zor. Hadi. Tamam. Ee, checkpoint. Checkpoint yok. Tamam. Kalemden gideceğiz arkadaşlar. İyi ama tırmanamıyorum. Tamam. Ee, düştüm. Ee, böyle tırmanılıyormuş. Sen benim niye zamanımı aldın? Checkpoint. Al bunları. Dartlar var. Hemen. Evet, burası işte çok zor. Bakın burası çok zor. Bak ya. Evet. Çok iyi. Gidiyorum. Ya aşağı düştüm ya. Burası çok zor arkadaşlar. Tam iğnesinden gitsem. Olmuyor, hayır. Ama hayır ya arkadaşlar, burası ne kadar zor bir yer. Of. Ama <laughs> arkadaşlar herhalde ben burayı yapalı e, bir yüz saat geçer. Evet. O kadar kendime güveniyorum. yüz saat geçecek.
Ben böyle yerleri hiç geçemem. Hiç. Bak yine aynı yerden düştüm. <laughs> Delireceğim. Şu. Hayır, olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Hadi. Ben böyle yerlere hiç geçemem. Ve geçemiyorum. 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 Evet, geçtim. Şimdi. Arkadaşlar. Neyse biz birazcık sohbet edelim. O sırada da yapalım. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben çok iyiyim. Arkadaşlar son günlerde koronavirüsü çok yayılmaya başladı. O yüzden elimizi sık sık yıkayalım. Sağlıklı olalım. Vah. Vallahi yapıyoruz. <gasps> Evet, zar zor yapmıştık. Ama ben buraya geçemem. Yani ben burayı yapmak için yüz saat anca uğraşırım. Ee, ben burayı nasıl geçeceğim? Ee, arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar. Gelin biz burada videoyu bitirelim. Biz bu okuldan kaçamayacağız. Burada ders işleyelim. Ne yapalım? Aslında okullarda tatil oldu ama neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.